Evet, kayyumlarla ilgili Türkiye'nin maalesef bu şeyden sonra 15 Temmuz'dan sonra antidemokratik uygulamalar kanun hükmünde kararnamelerle çıktı ve keyfi uygulamalar maalesef yani ipe sapa gelmeyen gizli şahitlerin veyahut da gizli tanıkların yönlendirilmesiyle olan çünkü sonuçta o kayyumların yani nedensiz içeriye alınanların hiçbir zaman bir mahkeme sonucunda bir ceza aldıklarını görmüyoruz. Demek ki bu bir keyfi olaydır Türkiye'de. Türkiye'nin demokrasisiyle hançerlenmiş bir olay olarak görmek lazım bunları. Maalesef Türkiye'de zaten bütün kurumlar olduğu gibi demokrasi de ciddi bir şekilde yara alıyor bunlarla ve toplumda giriyor. Toplumun zayıflamasına bir neden olarak gösterilebilir. Tabii ki nereye varacak? Bunlardan kurtulmak lazım. Bu kanun hükmündeki bu kararnamelerin ortadan kaldırılması lazım. O nedenle ben kesinlikle bunların doğru olmadığını düşünüyorum. Bunun için sadece siyasi partilerin değil, kamuoyunda mücadele vermesi lazım. Halkın daha duyarlı olması lazım ama bir korku imparatorluğu da yaratıldığı için insanlar biraz çekingen davranıyor. Bunu kırmak lazım. Bunu kıracak olan da demokrasiden yana olan, demokrasiye inanan, gerçekten yüzyıllık bir geçmiş olan Türk demokrasisinin şimdiye kadar bunun nimetlerinden yararlanmış olan toplum kesimlerinin, gençliğin, aydın kesimin, Türk halkının buna her yerde, her ortamda hayır demesi lazım. Bunun için de artık örgütlenilir mi, sivil toplum kuruluşları, ondan sonra siyasi partiler sadece bir belirli bir kesimin değil, iktidardaki oy verenlerin bile buna dur demesi gerekiyor. Bu bir yönü var. Bir de tabii ekonomi çok kötü olduğu için iktidar gündemi değiştirmek için böyle suni gündemler yaratıyor. Her gün farklı farklı olaylar, bunu halk da artık fark ediyor. İşte bir gün kayyum çıkarıyor, bir gün ne bileyim işte Şimdi bugünlerde olduğu gibi yok müzik, yok işte halkın eğlendiği veyahut da kutlamaları bir gerekçe gösteriyor. Bir gün başka bir nedeni gösterebiliyor. Yani her gün gündemi değiştirecek, vatandaşın kendi sorunlarından uzaklaştıracak etkinlikler, siyasi manipülasyonlar yaratıyor. Bu da dikkat çekici. Yani bunları biraz daha temelde yatan o. Yani sadece bir belediye başkanlığı görevden almak değil, ayrıca gündem yaratmak. Yani farklı farklı günlerde farklı farklı bir siyasi olayı gündeme sokmak. Üçüncü yönü de tabii ki ciddi bir hukuk travması oluşuyor Türkiye'de. Ya uygulamalara baktığımız zaman bir sanatçının biri efendim işte suç işlediniz, onun için sizi karakola götüreceğiz veya savcılığa götüreceğiz dediği zaman işte sabahın körü hazırlanayım, işte saat 8'de gelin filan gibi onlara hoşgörülü davranırken ama aynı şey kayyum uygulanan belediyelere gece yarısı sabaha karşı ta yatak odasında don gömlek ve sanki bir bomba saklayan bir kişiymiş gibi devletin, halkın seçtiği bir ve devletin güvencesi altında olan bir yönetici çok ağır bir şekilde itibarının kırılacağı şekilde davranışlar içinde oluyor. Yani hukukta farklılıklar uygulanıyor. Bu da tabii ki hukukun, adaletin çok büyük travma nedeni oluyor. Öyle üç yönden değerlendirmek lazım diye düşünüyorum.